Herkese merhaba dostlar, ben FexyV'in yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Chou oynuyorum dostlar. Karşı pikler böyle. Yani birazcık sıkıntılı pikler ama ben de sıkıntıyım. Şimdi biz de boş adam değiliz dostlar. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler. Hadi videoya başlayalım yavaştan. Tabii Julian kardeşimizin Suriye'den bağlanmış interneti çekerse iyi çekti, güzel. Tamamdır. Benim karşıma kim gelecek? Tahminimce Julian. Evet.
Düşmanlar beş saniye sonra
Julian gelecek karşıma. Tamam, olur. Yeriz yeriz. Oyun başı beni döver gibi ama oyun sonunda ben döverim. Özellikle oyun başında hızlı başlarsam direkt gökkıran çıkarım. Milleti teklerim. Hadi bakalım.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Göster kendini Julie. Şimdi ben sana birazcık şey aldırmaya çalıştıracağım.
Kendini tanımamak.
Seni üç level yapmazsam çok güzel olur. Yapma, yapma, yapma. Bir dakika. Güzel. Güzel. Güzel oldu bu. Base atalım. Yanlış bot aldım ya. Büyü alacaktım ben ama neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel. Julie oyun başına düşürmem güzel oldu bu. Ama üç level olunca çok sıkıntı olacak. üç level yapmamam lazım o adamı. Ya da üç level olana kadar bir tur daha kesmem lazım.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Bakayım. Olacak mı olacak. Kaybol lan. Kaybol. Gelme. Gelme oğlum, gelme lan.
Beni alt edecek adam daha dünyaya
Dövüyor arkadaşlar beni ya. Döver.
Katledildi.
Döver. Tamam, yavaştan biz uzayalım artık. <laughs>
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Ben yavaştan uzayayım yoksa sıkıntılı zamanlar başladı. Büyük ihtimalle yengeç alıyor ama girmek istemiyorum dört olmadan o adama artık. Boş ver. Dostlar videolarımız güzel gitmeye başladı. İzleniyoruz bu arada. Abone az geliyor. Orası öyle ama videolar güzel izlenmeye başladı yani.
Boks çan yapmadan bir disiplindir.
Bir like atın kardeşim, bir beğenin ya. Yükseltin beni, beni ünlü edin ya. <laughs> Her gece TikTok'ta yayındayız bu arada dostlar, saat on ikide.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Saat on ikiden üçe dörde kadar. Ramazan bitti ama yine devam ediyoruz yayınlara. Yayınları bırakmak olmaz. Julian ne yapıyorsun kanka? Sen bir şu tarafa doğru git bakayım. <laughs> Bu sıralar Chou oynamaktan çok zevk alıyorum dostlar. Bilmiyorum, çok zevkli gelmeye başladı bana Chou. At onu bir, aynen. Öldü bu da. Sattı kardeşimiz, güzel. Kill de ben aldım. Link geldi.
Yapma, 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 yapma. Tamam, güzel. Güzel oldu bu. üç saniye sonra girerim Ling ama. Güzel, o da öldü. Tamam, güzel. Güzel başladık dostlar. Bence bu el gök kıranı çıkılabilir. Bilmiyorum.
Kung dünyasında galibi hız belirler.
Olabilir gök kıran. Aynen kankam. Abi bu ne? Oo, çok güzel çıktım. Ya. Şuradan direkt çalıya gider diye düşündüm şöyle. Ama direkt buradan geldi. Çok sıkıntı oldu. Q'm olsaydı kaçardım da Q'm yoktu. Yapacak bir şey yok dostlar.
Kendini tanımamak.
Bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Yok yok, kıran çıkmayacağım ya da vazgeçtim. <laughs> Helal size. Helal. Çok güzel. Helal lan takım. Nasıl en sonucu benim ya? Çok düşmüşüm. Oğlum benim Q'm bozdu ya. <laughs> Q'mu nasıl bozdun sen benim? Allah Allah. Arabam geliyor. Araba geliyor. Şöyle duralım. Aynen Jüri. Aynen kankam. Ama dövüyor bu arada beni ya.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
E Jüri. Sonra Jüri'cim görüşürüz. Kendine iyi bak. Biz de boş adam değiliz. Link gelmesen, gelmeden bir kaçayım, konuşamadım.
Bir yerden başlamak.
Çok hızlı konuşuyorum. Kon- hızlı konuşunca da kelimeler karışıyor dostlar. Kusura bakmayın, heyecanlıyım. Hala heyecanlıyım. A- Alışamadım video çekmeye. Gerçekten alışamadım. Olsun olsun, alışacağız alışacağız. Her şey güzelleşecek. Jüri bir, bir kere daha gelsene Jürim. Hadi be.
Boks can yakma yöntemi değil.
Seni bir tur daha kessem Julian mükemmel olur bu arada. Abi ben nasıl hala en sonuncuyum ya? Allah Allah. Şaka gibi. Carmilla'dan az kasmışım ya. Hatta aynı şu an Carmilla'yla. Bakayım. <laughs> Allah Allah. Şaka gibi ya.
Kendini tanımamak.
Jüri ne yapıyorsun Jüri?
En kötü şey
Sen şöyle bir geç bakayım kardeşim benim. Gel bakayım şöyle. Güzel. Çok güzel dostlar. Mükemmel başladık ya. Şöyle yapayım. Tamamdır. dört bir iki güzel. Turtle'a girelim hemen. Araba geliyor. Güzel.
Çok güzel. Şu alt koridoru açabilir miyim artık? Julian'ı bir tur daha kesersem o alt koridor gider. Gider gider. Aha geldi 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 geldi.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Kaçtı ama ya. Yanlış yer attım bir de çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Gel hadi. Gel Julie, geleceksin. Seni biliyorum ben Julie. Geleceksin, dayanamayacaksın. İyi oyunlar demiş. Eyvallah.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Ah be, kesti kesti kesti. Ben kesemez diye düşündüm de. Kesti. Allah Allah. Demek ki ciddi almam lazımmış birazcık. Birazcık ciddi almam lazım. Bu arkadaş da yayınlara gelen, TikTok'tan yayınlara gelen arkadaş.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Çok teşekkürler. Destekliyor beni. Julian'ı kesersiniz güzel. Julian bir tur daha öldü. Şey çıktı bu arada. Midas çıkıyor bu arada Julian. Onu unutmayayım. O çünkü bana sıkıntı yaratabilir.
Kendini tanımak. En kötü şey
Hemen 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 hemen. Ne bak yine nefes kalıyorum ya. Sakin konuş oğlum. Sakin konuş. Bağırmana gerek yok. Çağırmana gerek yok.
bilmek yetmez.
Sakin.
Harekete geçmek gerek.
Heyecanlanma. <laughs> Hemen hemen şurayı da açalım. O Julian çok kaşındı. Abi. Güzel. Çıktım. Bunu da alırsam mükemmel olur. Tamam, aldım bunu da. Ling'i keser miyim?
Can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Keserim bu arada. Ama gelmedi. Olmadı, kesemedim. Ya kaçma artık be kanka. Artık kaçma benden. Benden kaçma artık. Ha, gel bana böyle ya. Oyna bana doğru. Gel buraya.
Kung Fu dünyasında galibi hız.
Allah. Yapma, yapma. Yapma kanka, niye bana böyle vurdu? Bana niye böyle vurdu? Bir dakika. Kanka bu adam... Hmm. Midas'tan dolayı mı öldüm acaba? Bilmiyorum. Misilleme öldürdü beni son dakika. Ama yani çok vurdu o adam bana. Bir dakika. Demek ki toparlanacağız yani. Popomuz kalkmasın. Yavaş oynayacağız dostlar. Onu anladım ben.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Gerek yok böyle şeylere. Ölmeyin lan. Geldim geldim. Geldim. Gel bakayım şuraya.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Güzel. Oyun kastı. Niye böyle kastı? Beni bir salsanıza kanka. Abicim neredesiniz ya?
Görebildiğin şey.
Yazamıyorum, yazamıyorum. Yazamıyorum ya, yazamıyorum ya. Bizim tank nerede kanka? Vallahi diyorum çıldıracağım. Bir de o lord'u çaldıracaklar, izleyin. Çaldıracak o lord'u. Bak izle. İzle, o lord gidecek. <laughs> Ben biliyorum dostlar, ben biliyorum. Ben biliyorum. Al, aldınız mı lord'u? Götünüze sokun.
Edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Bir şey demiyorum ben ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Moskova altı K.
Boks can yakma yöntemi değil. Bir disiplin.
Keser miyim diye baktım da zor birazcık. Güzel. Moskova buradan gelebilir.
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Gelir misin Moskova buradan? Güzel. Bu güzel oldu. Moskova kesmemiz güzel oldu. O da kasmış zaten. Sıkıntı yaratabilir bize. Bakayım. Aynen aynen kasmış ya.
Bilmek yetmez.
Az değil yani, kasmış.
Harekete geçmek gerek.
Gökkıran hayalleri bizim yalan oldu ya. <laughs> Bekliyorum şöyle on saniye sonra ultim geliyor. Ondan sonra öperiz.
Kendini tanımamak en kötü
beş. Link geldi. Güzel. Gel hadi Moskova. Tamam, çıktım ben. Aslında girebilir miydim? Girseydim keşke. Kanka. Abi Julian var ya çok vurmaya başladı. Kanka bu adam niye böyle vuruyor ya? Julian çok vuruyor bu arada dostlar. Gerçekten çok vuruyor. Buff, şey banlamadılar da Julian'ı. Güzel güzel, çok güzel. Geri çık kanka, geri çık. Link gelmeden geri çık. Benim bir büyü direnci çıkmam lazım Julian için. Yoksa olmayacak böyle dostlar. Fark ettiyseniz sıkıntı büyük. Geliyorum.
dünyasında galibi hız belirler. Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
John nerede acaba? John.
Gözükmüyor bir yerde. Burada Moskova var.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Görüş vermeseydim iyiydi. Moskova gel. Gel Moskova. Sen nereden <laughs> geldin lan? Beleşkilin tadını gördünüz mü dostlar? <laughs> Beleşkilin tadı bir ayrı oluyor ya. Moskova buraya gelecek. Bak görün. Moskova. Gelmiyor musun? Moskova. Ne yapıyor?
Bilmek yetmez.
Ne yapıyorsun lan deli?
Harekete geçmek gerek.
Umarım açmaya çalışmıyorsundur. Aferin. Ölürdüm valla. Acımazdım. Hemen seri seri. Güzel, bizim takım orayı alıyor. Çok güzel. Moskova da öldü. Güzel. Lord. Şimdi Lord. Şimdi Lord. Şimdi Lord'a girin. Lord'a girin şimdi. Abicim Lord. Abicim Lord. Ya. Kanka. Neyse. Oyun biter mi? Bitmez abi. Nereye bitiyor ya? Yok yok bitmez. Abi Lord diyorum işte. Boşuna demiyorum Lord diye. Oğlum. Yo, Lord'a gerekmiyormuş dostlar. <laughs> Lordsuz yedik zaten. Lan nereye gittin? Dostlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Zaten buraya geldiyseniz niye iyi seyirler diyorsun oğlum? Zaten izlemişlerdir değil mi? <laughs> Ben kaçtım.